A B D'deki seçimlerde kazandığını ilan eden Donald Trump, A B D'nin Florida eyaletinde West Palm Beach Kongre Merkezi'nde zafer konuşması yaptı. İnanılmaz bir siyasi başarıya imza attık diyen Trump, beni tekrar başkan seçtikleri için Amerikan halkına çok teşekkür etmek istiyorum. Her gün sizler için savaşmaya devam edeceğim ifadelerini kullandı.
All very much. This is great. These are our friends. We have thousands of friends.
Elde ettikleri zaferin büyüklüğüne vurgu yapan Trump, A B D daha önce böyle bir siyasi zafer görmedi. kırk yedinci ve aynı zamanda kırk beşinci başkanınızı seçtiğiniz için teşekkür ediyorum. Her gün sizin için, aileniz için mücadele edeceğim. A B D'nin altın çağı olacak dedi.
This is a movement like nobody's ever seen before.
Geniş halk kesimlerinden destek aldığını hatırlatan Trump, Asyalı Amerikalılar, Müslüman Amerikalılar, Arap Amerikalılar, herkes bizi destekledi. Bu tarihi bir dirilişti. Cumhuriyetçi Parti sağduyunun partisidir diye konuştu. Sınırların güvenli olmasını, güçlü bir ordu istediklerini ancak savaş istemediklerini belirten Trump, dört yıl boyunca DAEŞ'i etkisiz hale getirmekten başka hiçbir savaşa girmedik. Bana savaşa gireceksin diyorlar. Hayır, ben savaşları bitirmek istiyorum. Bu aynı zamanda demokrasi ve özgürlük için büyük bir zafer. Muhteşem geleceğimizin kilidini açacağız şeklinde konuştu.
Very honored to be elected the forty-seventh president of your
Amerikan halkına seslenen Trump, sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım. Amerika'nın geleceği daha önce hiç olmadığı kadar parlak, iyi, zengin, güvenli ve güçlü olacak ifadelerini kullandı.
in my body. I will not rest.
Ülke genelinde beş yüz otuz sekiz delegenin salt çoğunluğu olan iki yüz yetmiş delege sayısına ulaşan adayın başkan olmasını sağlayan Seçiciler Kurulu sistemine sahip A B D'de seçmenler sandık başına gitmişti. Resmi olmayan sonuçlara göre Demokrat Parti'nin adayı Kamala Harris şu ana kadar iki yüz on dokuz delegeye ulaşırken Cumhuriyetçi Parti'nin adayı Donald Trump ise iki yüz altmış altı delegenin sahibi oldu. A B D basını resmi olmayan sonuçlara göre Trump'ın seçimi kazanmasına kesin gözüyle bakıldığını duyurdu.
Arizona, Nevada, Alaska, which will result in us carrying at least three hundred fifty.